FutbolArena ekranlarından Gündem Galatasaray programından herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Efe. Merhabalar.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi abi şükür, nasıl olalım. Devam ediyoruz. Yoğun gündemle.
Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin abi. Sen daha yoğunsun bizden.
Transferin son günleri artık.
Mesain arttı senin.
Normal.
<laughs> Peki abi hemen transferle başlayalım.
Katlı yoğunlukla.
Galatasaray'ın da hedefleri neler?
E tabii ki yani Osimhen'i aldıktan sonra herkes mutlu ama endişeli. Galatasaraylıların kafasında soru işaretleri var. Çünkü kadro planlaması ve mühendisliği konusunda Galatasaray hatalara imza attı. Sezon başında en geniş kanat rotasyonuna sahipken bir anda transferin son virajında, son günlerinde elinde sadece iki iki buçuk tane kanat oyuncusu kaldı Galatasaray'ın. O yüzden bu noktada kanat transferi birinci öncelik. Bir taraftan da orta saha takviyesi için çalışmalar sürüyor. Bence iki kulvarı da kaldırabilecek bir kadro yapısına sahip olması için Galatasaray'ın bir değil iki kanat transferi yapması gerekiyor. Çünkü Okan Buruk gerçekten oyun planlama ve sisteminde kanat oyuncularına çok fazla ön plana çıkaran, onlar üzerinden rakibi çözmeye çalışan bir teknik adam. Bu noktada da çalışmalar devam ediyor.
İsimler doğru mu abi? Son dönemde Zalewski tarzı isimler çıktı.
Zalewski konusuna yoğunlaşmış durumda Galatasaray. Hatta bu konuda yetki verdiği isim George Gardi. Galatasaray'a yıldızları getiren, hatta son olarak da Victor Osimhen. Bence bu senenin iki bin yirmi dört yılının büyük ikramiyesi Avrupa futbolunda Galatasaray'a çıktı. Büyük ikramiye ve bunun mimarı George Gardi, Uğur Avadan'la birlikte. Yani Galatasaray'da tüm yetki Gardi'ye verildi. Roma kulübüyle görüşmeleri yürütüyor. Zaten Roma konusunda çok bir problem yaşanmaz. Benim aldığım bilgi zaten üç yüz üç yüz elli bin euro civarında bir yıllık ücretle Roma kulübünde forma giyiyor Zalewski. Açıkçası ana planlarında bulunan bir oyuncu değil. Galatasaray bonservisiyle oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışıyor. Burada asıl nokta, asıl kilit nokta ve asıl mesainin yaşandığı durum Polonyalı futbolcuyu ikna edebilmek. Okan Hoca da gerçekten kadrosunda şu an görmek istiyor. Elinde kalan alternatifler arasında üç beş ikiye döneceği için Galatasaray, evet, ideal bir kanat beki olarak e, görüyor.
O kesin mi abi?
İdeal bir kanat oyuncusu olarak görüyor o noktada. Yani bir tarafta Barış Alper, bir tarafta Zalewski ile e, oynamayı e, planlıyor Okan Hoca. E, dediğim gibi aslında hani ücret, maliyet anlamında yıllık ücret konusunda Galatasaray'ın çok rahat imzayı e, atıp ikna edebileceği bir oyuncu. E, burada tamamıyla futbolcuyu artık iş e, projeye, Galatasaray'a, e, inandırmak. E, bu noktada da e, Gardi ile birlikte e, Galatasaray Kulübü yetkilileri de e, Roma'da imza atıp gelmeye çalışıyorlar ama Zalewski evet diyecek mi? Onu bekleyip göreceğiz. E, diğer oyuncu Frankfurt'tan Ebimbe. E, evet ama ben oyuncunun çok fazla sıcak bakmadığını duydum. Türkiye'ye gelmeye. Onu artık zaman gösterecek. E, fakat bir de dediğim gibi merkez orta sahaya e, Galatasaray e, bir de takviye yapmak istiyor. Çünkü üç beş ikiye dönecek olursanız e, net bir şekilde e, güçlü bir orta saha hattına e, sahip olmanız gerekiyor bence. Merkezde dengeli ve güçlü. E, çünkü Türkiye Süper Ligi'nde hangi teknik adam e, üçlü oyun planıyla e, takımını kurguladıysa e, sezon bitmeden gönderildi.
Bir tane var sezon bitmeden gönderilmeyen. O da isminden dolayı gönderilmedi. Jorge Jesus.
Yani Jesus gönderilmedi ama o da dışarıdan biraz e, ne diyeyim sürekli uyarı aldı.
Mobbing gibi bir şey.
Zaman zaman dörtlü sisteme dönmek zorunda kaldı vesaire.
Evet.
İşte Valerien Ismael olsun, Pereira olsun, yakın geçmişten bahsediyorum, Jesus olsun. Hep e, bu oyun sistemini uyguladığı için başarılı olamadı ve e, eleştirildi. E, Okan Hoca da e, bu noktada e, bu listeye kurban gitmemek için e, transferin son günlerinde hem e, yönetimden gelecek iyi haberleri bekliyor. E, hem de takım içinde e, aynı zamanda bu oyun planına göre şimdiden e, çözüm formülleri ne olur diye e, gerçekten yoğun bir mesai harcıyor Okan Buruk.
Stoper abi takviye olacak mı? Bir de merkez orta sahada Rabiot konusu tamamen kapandı mı? Onu da sorayım.
Ya Rabiot konusu çok sıcak bir noktaya gitmedi Galatasaray'da. Yani hatırlar mısın? Nisan Mayıs'ta falan söyledim ben Galatasaray'ın listesinde Rabiot'un olduğunu, Sarı Kırmızı Kulübün Rabiot'u kadrosuna katmak istediğini ama e, Rabiot hep aynı noktadaydı. Yani indirme falan gitmedi. on milyon euro istedi Galatasaray'dan yıllık. E, ve e, bu noktada hiç geri adım atmadı. Serbest bir oyuncu olduğu için şimdi e, insanlar belki şunu karıştırıyor. Avrupa'da transfer tahtası kapandığı için işte Galatasaray'dan başka opsiyonu yok, Arabistan'a gitmeyip Galatasaray'a gelebilir. Hayır, <clears throat> serbest oyuncu olduğu için e, bütün e, liglerde, kulüplere imza atabilir Rabiot. E, o yüzden de bu kadar beklemişken majör liglerde e, forma giymek istiyor ve size kapıyı e, on milyon euro artı on milyon eurodan açıyor yani. Bir de onun bonusları, plusları var yani, imza parası, menajer ücreti, zaten menajeri annesi. Yani Rabiot transferini ben e, çok uzun süredir olası görmüyorum. Çünkü Galatasaray uzun bir süre e, bu iş için mesai harcadı. Ama hiç e, futbolcunun maliyetini aşağı çekemedi.
Stoper konusunda sormuştum abi.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani Zalewski konusunda Galatasaray e, kiralık değil. Zaten futbolcunun kontratı e, sezon sonunda sona eriyor. E, Roma'nın istediği rakam, yani Roma direkt e, futbolcuyu vermeye razı. Aynı işte geçen hafta anlattığım Juventus Kostic gibi. Ne demiştim? Galatasaray bugün istesin imzayı atar Kostic'te demiştim. Aynı noktada Roma'da e, aynı tavır içinde Zalewski'ye karşı. Roma'nın istediği rakam sekiz milyon euro. E, bonservis bedeli. E, Galatasaray e, bu, nok- e, bu rakamı beş altı milyon euro e, seviyesine, bandına e, indirmeye çalışıyor. E, bakalım. Bekleyip göreceğiz.
E, Zalewski'nin de yanlış hatırlamıyorsam galiba kontratının son senesine giriyor. Önümüzdeki yaz serbest kalacak.
Aynen.
O yüzden aslında Galatasaray'ın eli güçlendi o konuda.
Tabii tabii. Yani dediğim gibi Roma e, direkt olarak e, ana planlarında yer vermediği için futbolcuya aslında. E, hani Galatasaray'la masaya oturdu. sekiz milyon eurodan açtı kapıyı. Şu an pazarlıklar devam ediyor. E, beş altı milyon euro bandına e, bitirmek istiyor e, Galatasaray Kulübü. Aynı zamanda futbolcu maaşı e, baz alındığında e, Galatasaray'ın bitirebileceği bir transfer. E, işte temposu yüksek, genç, Polonya milli takımında oynayan, e, özgüveni yüksek bir oyuncu. Sakatlık geçmiş de neredeyse yok denecek kadar e, az durumda. E, o yüzden e, Okan Hoca artık bu kalan dört gün içinde en çok kadrosunda görmek istediği ismin Zalewski olduğunu söyleyebilirim.
Abi şimdi üçlü sisteme geçilecek dedin Galatasaray'da. Galatasaray'ın nasıl stoper rotasyonu da orada yeterli değil gibi gözüküyor üçlü savunma için. Üç tane stoper var. Abdülkerim Nelsson, Davinson Sanchez, Kaan Ayhan ve Metehan Baltacı var. Kaan Ayhan zaman zaman orta sahada da kullanılabiliyor.
Bence zaten daha detaylandırırız ama bu üçlü savunma ve yani üç beş ikiye Galatasaray Icardi döndükten sonra, sakatlığını atlattıktan sonra geçecek.
Onu şey yapacağım. Bu stoper stoper transferi düşünüyor mu Galatasaray?
Oraya gelirim. Hı. Ee, şu an yok.
Rotasyona.
O kadar çok hmm, son günlere transfer ihtiyacıyla girdi ki Galatasaray.
Ya bir lafını kesin bir tane tweet gördüm abi. İşte transfer dönemi başlamadan önce üç transfere ihtiyacımız vardı. Hala üç transfere ihtiyacımız var diye.
Çok doğru. Yani böyle bir kadro mühendisliği, böyle bir kadro planlaması yok.
Evet.
Çok kötü. Biraz sonra da mali olarak da detaylandıracağım bunları. Osimhen çok büyük bir olay.
O ayrı, bağımsız.
Yönetim takdiri hak ediyor ama ama planlama ve kadro mühendisliği konusunda ı, sınıfta kaldı şu anda Galatasaray. Neden bunu söylüyorum? Dediğim gibi işte kanat rotasyonu, orta saha rotasyonu ve Ayrılık yaşadığın oyunculara ödediğin tazminatlar. Şöyle anlatayım. Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray Benfica'dan on iki milyon euro aldı. on iki milyon euroyu kontratını feshetmek istediği üç futbolcuya dağıttı.
Oliveira.
Oliveira'ya beş buçuk milyon euro verdi. Dubois'ya bir nokta sekiz verdi. Zaha'ya dört milyon euro verdi Lyon'da oynasın diye. Sergio Oliveira Olympiakos'ta forma giyerken iki sezon boyunca Galatasaray kulübünden Olympiakos'tan aldığının üç katını alacak. Düşünebiliyor musun böyle bir şey? Yani niye Oliveira'ya kalkıp eğer gitmezsen burada çürürsün ya da işte kadro dışı kalacaksın, iki yıl futbol oynayamazsın gibi bir stratejiyle yaklaşılıp e, tazminat için indirime gidilmedi anlamış değilim. Ya da eğer ki böyle bütün kontratının maliyeti karşılanacaksa niye üç, üç ay beklendi fesih için?
Evet.
Neden bugüne kadar beklendi?
Kaynak yaratmak için olabilir mi abi? Hani Kerem'den para gelince sıcak para girişi.
Anında gitti işte, buhar oldu.
Evet.
Ya Kerem sadece bu üç futbolcunun ayrılmasını sağladı. Düşünebiliyor musun? Ee, o yüzden yanlış strateji.
Yanlış planlama. Ve abi şey e, şuna değinmek istiyorum.
Ha, şunu stoperi sordum pardon. Stoperle alakalı şu an böyle ana planda bir e, ne diyeyim çalışma yok. Ama son gün boşta bir oyuncu <laughs> olabilir.
Denk gelirse.
Nasıl Ndombele'nin de hemen bir günde İstanbul'a Erden Timur dedi ki ya istemiyorduk hiçbirimiz ama başka oyuncu kalmamıştı diye. Ya son dakika transferleri ne yazık ki çok fazla katkı sağlamıyor. Ee, ama bugün itibariyle işte Zalewski ve merkez orta saha için e, Galatasaray'da çok e, net bir çalışma var. Metehan'ı Eyüpspor tekrar geri istedi. Çünkü e, onun bu noktaya gelmesinde geçen yıl Arda Turan'ın katkısı çok büyük. Galatasaray bu sezon Metehan'ı bırakmayacağını, kadroda yer vereceğini, şans vereceğini söyledi.
Adam kalmıyor abi zaten üç oynayacak.
Metehan da bunu kabul etti. Galatasaray altyapısında yetişen bir oyuncu zaten. Ya o bölge Davinson, Nelson, Abdülkerim ve Metehan'dan oluşacak gibi. Neden Kaan'ı saymıyorum buraya? Benim aldığım bilgi Icardi döndükten sonra Galatasaray üç beş ikiye dönecek ve o bölgede istediği merkez orta saha alınmazsa Okan Hoca'nın kafasında Torreira, Kaan, Sara merkezi var. Kanat bekleri olarak da Barış Alper ve olursa Zalewski. Onların önünde de Icardi, Osimhen üçlüsünü izleyeceğiz gibi görüyor.
Şey abi böyle
Arkada da üçlü savunmada da bir tarafında Yani üçlü hat Jakobs, Davinson, Nelson gibi oluşacak duruyor.
Onu soracaktım abi. Jakobs'u sol stoperde kullanabilir aslında.
Aynen.
Öyle bir ihtimalle doğacağı için şeyden aslında sayısal olarak tutturuyor gibi bir şey de var Jakobs'la birlikte.
Aynen. Tabii. Neyse ki sayısal olarak tutturuyor ya. Onu da tutturmasa nasıl olacak?
Ama orta sahada öyle bir problem var abi yani. Şunu söyleyecektim az önce. Sergio Oliveira Porto'da ve Roma'da çok önemli işler yapmış bir futbolcuydu Galatasaray'a gelirken. Dubois Fransa'nın sağ bekiydi. Zaha zaten İngiltere'de senelerce oynamış Crystal Palace efsanesiydi. Bu üç oyuncuyu da pazarlayamak da aslında bir problem. Yani bun, illa bonsa, şey para verip göndermene gerek yok.
Tabii ki. Ama işte farklı e, sıkıntılar ve problemler vardı. Yani e, bir oyuncuya çok yüksek kontrat verirseniz transferini engellemiş oluyorsunuz. Yani zamanında Galatasaray Belhanda Feghouli'yi aldı. İki futbolcu da gerçekten işte İngiltere'den, Fransa'dan çok ciddi teklifler alıyordu. Galatasaray'da forma giydiği süreç içinde ama e, bu teklifler ve öneriler Galatasaray Kulübü'nün önüne gelmeden menajerleri tarafından set çekilip ortadan kaldırılıyordu. Çünkü Galatasaray'da aldığı rakama yaklaşmıyordu bile oradan gelen e, teklifler.
Ya işte orada problem
Şimdi Zaha burada sekiz milyon euro alıyor. Sergio Oliveira iki milyon yedi yüz elli bin euro garanti para alıyor. E, Dubois da yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk milyon euro para alıyor.
kimse vermez onları.
Zaha problemli oyuncu konumuna düştü sende. E, Sergio Oliveira kaç yaşına geldi? Galiba otuz iki ya da otuz üç yaşında olması lazım.
Evet.
Yani emeklilik kontratı yaptın. Zaha, zaten Sergio Oliveira ilk geldiğinde e, yanlış kontrat olduğunu herkes söylüyordu. Hatta Erden Timur'la bir sohbetimizde bunu dile getirmiştik. E, dört yıllık kontrat otuz bir yaşındaki oyuncuya verilir mi diye. Şunu söylemişti. Porto'da da aynı süre zarfında sözleşmesi kalmıştı. O yüzden bizden bunu istedi. Yapmak zorunda kaldık. Hata mı? Evet hata dedi. Yani bunu kabul etmişti. O günden belliydi aslında Galatasaray'ın Oliveira'da bu sıkıntıları, bu sorunları yaşayacağı. Ve yani çok talihsiz oldu bence.
Peki abi Galatasaray'ın sistem değişikliği nasıl gerçekleşecek? Azıcık girizgah yaptık ama Icardi'nin döndükten sonra Icardi'nin dönüş tarihini bir sorayım abi sana ilk olarak. Ne zaman dönecek Icardi?
Bir kere şöyle başlayayım. Icardi için geçen yılki gibi iyileşmeden, antrenman yapmadan sahaya çıkmasına bu kez izin verilmeyecek. Hem Okan Hoca hem Sağlık Kurulu bu kararı kendi içinde net bir şekilde aldı. Ee, Mauro Icardi Fenerbahçe derbisinde oynamak istiyor ama ben bunun çok mümkün olacağını zannetmiyorum. Ee, Fenerbahçe derbisinden sonra Galatasaray bence üçlü sisteme döner. Icardi takıma katılır. Ee, üç ila dört hafta içinde diyeyim. Ee, ve Icardi döndüğünde Galatasaray e, üçlü planıyla artık e, oynayacak. Sahaya çıkacak. E, bence bir şans belki de. <laughs> Derbiye Galatasaray'ın tek santraforlu sistemle çıkacak olması.
E, Osimhen zaten ileride olacak. Ama üçlüye döndükten sonra Osimhen hamlesi Mertens'i Galatasaray'da artık e, hamle oyuncusu haline getirecek. Son iki sezonda kazanılan şampiyonluklarda Mertens'in katkısı inanılmazdı.
Özellikle geçen sene.
Yani geçen yıl otuz yedi maçta oynamış. Bir, yani bir maç, yani bir maç kaçırmış sadece.
Ve çok maç aldırdı yani.
Çok da maç kazandırdı. E, Napoli'den eski takım arkadaşı ama kader Osimhen Mertens'i kulübeye yolluyor artık. E, ideal on birde yer almayacak Mertens. Hamle oyuncusu olarak kullanır.
O belli olmaz abi yine bir onuncu haftadan sonra bir Mertens tabii.
Bir bakarsın kafayı çıkarır yine diyorsun. Ama ne Osimhen'i ne Icardi'yi
E Orada ben gözüme kestirdim adam Sara abi. Sara'yı kesebilir abi.
yer diyorsun belki.
Tabii.
<laughs> Hadi bakalım bekleyelim görelim.
E, Ziyech durumu abi ayrıl ne zaman ayrılacak kulüpten artık şey sayıyoruz ki üçlüye dönecekse zaten yeri kalmadı aslında takımda.
Tabii. Ya, yani Galatasaray'da gözünün içine bakıyor. <laughs> Ziyech gitsin diye ama Ocak ayında da bunları konuşuyorduk geçen sene.
Evet.
Ya Ziyech kontrat bekliyor. Ziyech önüne gelen rakama bakıyor. E çünkü ona da çok fazla para veriyor Galatasaray. altı milyon euro yıllık maliyeti var. Galatasaray'dan kazancı var. E bu rakamları şimdi kalkıp işte zaman zaman görüyorum Ajax falan yazıyorlar. E Ajax kalkıp Ziyech'e bu saatten sonra altı milyon euro falan vermez. Bu rakama çıkacak olan kulüpler ancak Arap Yarımadası.
Yunanistan.
Düşünün ki hala hala e, o seviyede bir teklif alabilmiş değil Hakim Ziyech. E, alırsa hani derler ya paketleyip özel uçakla yollar Galatasaray seve seve Hakim <laughs> Ziyech'i. E, yani biraz daha e, bekleyip görmek gerekiyor.
Başka bekleyeceğim.
Transfer süreciyle alakalı bir de şunu söylemek istiyorum. Yani Galatasaray niye yanlış planlama, yanlış kadro mühendisliği yaptı? Ee, onu anlatayım. Burada anlatmadım galiba. McKennie'yi anlatmış mıydım geçen hafta? Yok, anlatmamıştım.
Şey, anlatmıştın galiba abi. Mek- Ama C
Sara tercih edildi. on dört milyon euro.
aynen. Tekrardan anlatabilirsen.
Yani e, bana anlattıklarında gerçekten şaşırdım. Yani McKennie geçen yıl Juventus'un oynadığı maçların herhalde yüzde seksen ya da doksanında oynamış. E, kariyerli güçlü bir orta saha oyuncusu. Galatasaray'ın yetki verdiği e, futbolcu temsilcisi McKennie için Juventus'ta on dört milyon euroya anlaşıyor. Ve bu parayı da dört yıl vadeli olarak e, ödeyecek Galatasaray Juventus'a anlaşma gereğince. İmzalar atılacak. McKennie ikna edilmiş. Fakat Galatasaray son gün Gabriel Sara'yı tercih ediyor. İngiltere Championship'te çok tabii ki başarılı bir sezon geçirmiş ama daha yüksek bir paraya on sekiz milyon euro artı bonuslara Gabriel Sara'yı kadrosuna katıyor Galatasaray. Akabinde de hatırlayalım, Young Boys maçı öncesinde Okan Hoca'ya bir soru geliyor. Deniliyor ki orta sahaya bir takviye daha yapacak mısınız? İhtiyaç var gibi gözüküyor diye. Okan Hoca espriyle karışık, ironi yaparak diyor ki on iki kişiyle mi oynayacağız? Orta saha merkeze bir takviye düşüncemiz yok diyor. Young Boys maçı kötü bir skor. Osimhen transferi. Galatasaray yine on beş gün sonra McKennie'yi almak için Juventus'a gidiyor ve Juventus bu sefer kırk milyon euro yanıtını veriyor.
McKennie'ye gidiyor.
Çünkü adamla sözleşme uzatıyorlar.
Evet.
Planlama budur işte.
Ve abi şöyle bir şey düşünebilir seyirciler.
Yani Juventus'un yaptığıdır planlama.
Seyircilerimiz şunu düşünebilir. Gabriel Sara yatırım transferi olarak gözüküyor diyebilirler. McKennie'nin aralarında sadece bir yaş fark var. bir yirmi beş bir yirmi altı yaşında.
Yani artı yani büyük bir karmaşa var. Senin istediğin özelliklerde olan orta saha oyuncusu McKennie'ydi aslında.
Evet.
Ya senin sıkıntına çare bulacak isim oydu. Sara on numara ya daha e, yatkın bir sekiz diyelim. Bence sekiz değil ama
Hat-, hatta abi geçen sezon Championship'te sağ kanatta da kullanıldığı maçlar var Gabriel Sara'nın. Ya hu-, hücum bölgesinin üçüncüsünün sağında da o oynamış bir oyuncu. Daha hücuma yönelik bir oyuncu.
yani bekleyip görmek lazım. E, fakat dediğim gibi yani iki hafta sonra kalkıp tekrar e, aynı futbolcuyu istiyorsanız yanlış yaptığınızın farkına vardığınızın bir ispatı bu. E, ama şu anda gözüken tabloda e, Okan Hoca bu kez Kaan Ayhan'ı e, merkez orta sahada oynatacak. Torreira, Kaan, Sara üçlüsüyle. Ki bence bu da doğru olur.
Bence de.
Çünkü hani e, Okan Hoca'nın zaman zaman o övgüyle bahsettiği Manchester United Bayern maçları, yani Galatasaray'ın prime oyununu ortaya koyduğu mücadelelerin ikisinde de Kaan Ayhan orta sahada oynuyordu.
Kaan Ayhan.
Bence artık stoper rotasyonunda değil, Kaan Ayhan bu takımda e, orta sahada en önemli alternatiflerden biri haline gelecek. Bu arada üçüncü kaptanlık da Kaan Ayhan'a verildi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, sonuna kadar hak etti. Ama dilerim ki Kerem gibi ansızın kaptanlığı alınmaz gelecekte. Ya da öyle bir şey olursa da Okan Hoca bu sefer umarım sessiz kalmaz.
Peki abi ekleyeceğim, <laughs> ekleyeceğim başka bir şey yoksa programı kapatıyorum.
Diyeyim, noktalayayım. <laughs> Teşekkür ederim.
Hem keyifli sohbet hem de verdiğim bilgiler için teşekkür ederiz. İzleyicilerimizden de abone olmalarını, kanalımıza yorum yapmalarını ve videolarımızı beğenmelerini rica ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.